Bilinmiş olsun ki beş vakit namazı mütakip yapılan tesbih, tahmid ve tekbirden her biri otuz üç defa tekrarlanır. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir ile yüz tamamlanmış olur. Bu tesbihleri yapmak hem imama hem de ona uyanlara müstahaptır. Aynı zamanda hataların bağışlanmasına vesiledir. İsterse bu hatalar deniz köpüğü kadar olsun. Yeter ki ara yerde kul hakkı, millet hakkı bulunmasın. Rivayet edilen sahih hadisler. Kim her farz namazdan sonra Allah'a otuz üç defa tesbih, otuz üç defa tahmid ve otuz üç defa tekbir getirirse bu doksan dokuz eder. Yüzün tamamı ise La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir'dir. Hataları deniz köpüğü kadar bile olsa bağışlanır. Ya Ebu Zer, sevap da senin önüne geçenlere seni ulaştıracak olan kelimeleri sana öğreteyim mi? Bu hususta sana ancak senin bu bilgini alan kimse yetişebilsin. Her namazdan sonra otuz üç defa tekbir, otuz üç defa tesbih ve otuz üç defa da tahmid getirir ve bunları La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir ile hatmedip bağla. İşte bunları söyleyenin günahları kul hakkı, millet hakkı müstesna olmak üzere deniz köpüğü kadar bile olsa bağışlanır. Hazreti Fatıma radıyallahu anha muhterem babası Resulullah aleyhisselam'dan bir hizmetçi talebinde bulunduğunda Fahri Alem Efendimiz ona, sana hizmetçiden daha hayırlı olan bir şeyden haber vereyim mi? Yatağına uzanacağın zaman Allah'a otuz üç defa tesbihte, otuz üç defa tahmidde ve otuz dört defa da tekbirde bulun. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh hazretlerinin rivayetine göre fakirler toplanıp Peygamber aleyhisselama geldiler ve dediler ki, çok mal ve servet sahipleri mallarıyla yüksek derecelere ve sonu gelmeyen nimetlere doğru yol alıp gittiler. Onlar da bizim kıldığımız namaz gibi namaz kılıyor, bizim tuttuğumuz gibi oruç tutuyorlar.
Ayrıca onların mal ile üstünlükleri vardır. Onunla hac edip umre yapıyorlar. Allah yolunda cihatta bulunuyorlar ve bir taraftan da sadaka dağıtıyorlar. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam onlara buyurdu ki, size bir şeyden haber vereyim mi? Eğer onu tutup yapacak olursanız, sevap ve fazilette size geçenlere ulaşırsınız ve sizden sonrakilerden hiç kimse size erişemez olur ve yine siz içinde bulunduğunuz topluluğun hayırlıları olursunuz. Ancak belirteceğim amelin bir benzerini yapan kimse müstesna. Yani o da sizin derecenize yükselmiş olur. Her farz namazı mütakip otuz üç defa tesbih, tahmid ve tekbir getirin. Ravi diyor ki, Resulullah aleyhisselam böyle buyurunca biz kendi aramızda görüş ayrılığına düştük. Bir kısmımız tesbih, tahmid ve tekbirden her biri otuz üç defa getirilecek dedi. Bir kısmımız ise hepsi birden otuz üç defa getirilecek dedi. Durumu Resulullah aleyhisselama arz ettiğimizde şöyle buyurdu. otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa da Allahu Ekber diyeceksiniz. İki haslet var ki Müslüman bir adam onları sayacak olursa mutlaka cennete girecektir. O iki haslet çok kolaydır. Fakat onlarla amel edenler pek azdır. Her namazdan sonra Allah'a otuz üç defa tesbih, otuz üç defa tahmid ve otuz üç defa da tekbir getirilir ve sonra La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir denilir. Yatağına girip uzanacağı zaman da otuz üç defa tesbih, tahmid ve tekbir getirir ve sonra La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir denilir. Böylece bu dilde yüz olur, terazide bin olur, hem iyilik on mislinedir. Eşşihab kitabında da aynı rivayetlere yer verilmiştir. Kim bir günde yüz defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir derse, on köle azat etmişçesine veya ona denk sevap kazanmış olur.
Kendisine yüz iyilik yazılır, yüz kötülüğü silinir ve bu onun için o gün akşama kadar şeytandan koruyucu olur. Hiç kimse ondan daha üstün bir amel yapmış olmaz. Ancak ondan daha çok amel eden bir adam müstesna. Ve kim de bir günde yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, hataları deniz köpüğü kadar bile olsa dökülüp gider.